Ama o şeyin arasında sağdaki badem.
Çek, kepçeyi de şeyi de çek zaten kurtarıcıyı. Kurtarıcı tek başına. Yapamaz.
Karşı yönden gelen araç bariyerlere çarptığını gördüm. Orta refşe kanala girdiği zaman yatmasıyla sürünerek gelip bana çarptı.
Yani bir an siz nasıl oldunuz kaza anında?
Durdum, frenledim, durdum ama sonuçta kurtaramadık yani.
Siz nereden nereye gidiyorsunuz?
İstanbul'dan Denizli.
Ne götürüyorsunuz?
Market malzemesi.
Market malzemesi.